Kara gözlü anam neden ağlarsın? Ağlarsın da yüreğimi dağlarsın. Sabaha doğru ben gideceğim. Akşamdan ağzımı bağlarsın. Ağlama kız ana, hüdamız kerim. Elimde süngüm, cenge giderim.
Okulumuz öğrencilerinden Yasemin Ceyhan İstiklal Marşımızı okuyacaktır.
Korkma, sönmez bu şafaklarda tüten al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızı parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çenene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Onu sor, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bari sırca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak deyip geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şehit fışkıracak toprağı sıksan şehda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da fida, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne ne mahrem eli. Bu yazanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman reş ile bin secdeder varsa taşım, her cerrahımdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi, mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihilal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.